Merhabalar. Bugün LPG filtresi, yani şu nasıl değişir onu anlatacağım. Bu filtre burada olanlar var. Ben burada olduğu için buradakini bu şekilde değişiyorum ama başka yerlerde takılı olanlar da var. Şu anda bendeki araçta böyle olduğu için bunu gösteriyorum. Şu şekilde bir filtre aldım. Aynısından. Şimdi bunu şuralardan sökeceğiz. Tekrar bunu aynı şekilde yerine takacağız. Bu şekilde. Bu niye değişir? Onu da anlatayım. Arkadaki tüpteki zamanla oluşan tüp tankı eskidikçe veya yıprandıkça oluşan pisliklerin şu gördüğünüz sisteme gelmemesini sağlar. Burada filtreleme işlemini yapar. Buradan bu enjeksiyonlara ulaşmadan etkisiz hale getirir. Bu da her 10.000'de bir değişmesi gereken bir şey. 10.000 bakımları yapılırken bu da değişir. Evet, şimdi ben bunu değişiyorum. Ondan sonra tekrar yayına geçiyorum. Evet, değişimi bayağı basit bir şeydi. Tornavida hatta buraya uymadı. Kare olduğu için kenarları düz olduğu için penseyle açtım, değiştirdim. Yalnız dikkat etmeniz gereken tek şey buradaki işaret mesela yukarıyı gösteriyor. Ok gazın gidiş yönünü gösteriyor. Aynı şekilde takmanız. Bunu değiştirmediğinizde ne olur? Dediğim gibi bu dolar ve aracın rahat çalışmamasını sağlar tıkanıklıktan dolayı. Buradan çıkan pislikler de enjeksiyonlar tıkayacağı için daha sonra enjeksiyonlarınızı bozacaktır. Bundan sonraki videomda da şu regülatör değişimini için bir video paylaşacağım. Bu maliyetli bir parça. 1200 lira civarında bunlar. Benimkinin markası biraz Avrupa olduğu için Tartarin. Daha ucuza da olanlar vardır. Şimdi benim bunu almam gerekiyordu. Bu pahalı olduğu için ne yapacağım? Bunun içini yenileyeceğim. Bakımlarını yapacağım. Tekrar sıfırlayacağım bir nevi. Ondan sonra bunun da parçasını, videosunu size paylaşacağım. İyi seyirler olsun.